Herkese merhaba. Bu videomuzda Linea Park'ın 4. haftasının ilk görevi olan Yulliverse'ü beraber yapacağız. Bildiğiniz gibi bu görevde mobil zorunluluğu vardı. Yani Yulliverse'ü indirmeniz gerekiyordu. Ama arkadaşlar ülkemizde Yulliverse desteklenmiyor ve biz de APK indirerek bunu yapıyorduk. Ama şu an uygulamamızı indirmeye gerek yok. Hatta arkadaşlar hiç uygulamayı indirmeyin, yani APK bile indirmeyin. Gidin ve bu yöntemle yapın. Peki nasıl yapacağız? Arkadaşlar öncelikle Yulliverse'e gideceğiz. Şuradan Open Yulliverse diyerek Yulliverse'e gideceğiz. Ardından burada Earn Points var. Puan kazan var. Geleceğiz. Buraya tıklayacağız. Buraya tıkladıktan sonra Twitter kısmı var. Twitter kısmına gelin ve Twitter'ınızı bağlayın. Twitter'ı bağladıktan sonra zaten şu an görüyorsunuz benim Twitter'ım bağlı. Twitter bağladıktan sonra şu sağ üstten Linea POAP var. Gelin buna tıklayın. Ardından Twitter'ımızı takip et yazıyor. Geliyorsunuz, ilkini boş veriyorsunuz. İkinciye geliyorsunuz ve Verify'a basıyorsunuz arkadaşlar. Verify'a bastıktan sonra takibe yönlendirir. Takip edin. Takip ettikten sonra dönün ve bir daha Verify'a basın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir daha Verify'a bastık ve Completed oldu. Ve direkt olarak Mint Now sekmesi de açıldı. Yani şu an Yulliverse'ün NFT'sini mintleyebiliyoruz. Gelelim mintleyelim. Mint Now'a bastım. MetaMask bildirimi açılıyor. Şuradan düşük diyerek arkadaşlar işlemi onaylıyoruz. İşlem onaylandığı vakit Linea NFT'sini mintlemiş olacağız. Bir süre bekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi mintledik. Şimdi tekrardan Layer 3'e dönüyoruz ve Verify'a basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu görevi de başarılı bir şekilde yaptık. Yani gidip de uygulama indirmemize gerek yok. İçeriği beğendiyseniz like atmayı ve RT'lemeyi unutmayın.